Genital dudak estetiği nedir hocam?
Kadın hayatı içerisinde kilo alıp vermeler, hormonal değişiklikler, gebelikler, yaptıkları doğumlar, çevresel faktörler, yaşam koşulları ve özellikle yaşlanma süresi boyunca vücutta görülen değişiklikler maalesef genital bölgede de ortaya çıkmaktadır. Özellikle yağ kayıplarına bağlı olarak içleri boşalan, cildin esneklik kaybı ile birlikte gevşeklik ve sarkıklığa maruz kalan dış genital dudaklar hem yaşam kalitesi hem de görünüm açısından kadın hayatını maalesef olumsuz etkiliyor. Klinik olarak uygun vakalarda özellikle hyaluronik asit dolguları bu problemleri ortadan kaldırıyor. Bu bölgeye özel olarak üretilmiş ve Sağlık Bakanlığı'nın onaylı sertifikalı hyaluronik asit tedavisi tam bu bölge için ideal seçimdir. Yaklaşık bir yıla kadar etkinliği vardır. Lokal anestezi uygulandıktan sonra yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar süren ağrısız, kanamasız bir uygulamadır. Hastalar bir yıla kadar nekahat dönemi gerektirmeden bunu sürdürebilmektedir. Bunun dışında genital estetik olarak dudaklara yapılacak olan, eğer dudakların sarkıklığı ya da çok büyük olmasından kaynaklanan problem varsa tedavisi cerrahi olarak yapılmaktadır. Hastaneye yatışsız olarak sabah yapılıp ameliyatı, akşam da evine gitmek koşuluyla ağrısız ve komplikasyon olmadan sonucu çok iyi neticeler aldığımız bir operasyon şeklidir.